Ben sesi farklı bir yerden oldum ama.
Bot bot.
Burada değil de sanki.
Ya bu bu M K'sı var ya.
M K mı? M K. Ha şey. M K on dört aklıma geldi.
Şu on dört var ya. O değil mi zaten?
Tat tamam.
Mutant mutant.
Mutant işte.
Tat.
Heh.
Okey okey.
M K işte.
Ya ama bunların var ya bak şeyi hiç belli olmuyor.
Oo, şey.
Nereden sıktıkları.
Ersin üç fişek, dört fişek.
Yuh dört mü?
O
Uy.
Beyler atla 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 atla.
bakayım.
Yılın baskını geliyor. Bakalım nasıl öldürecekler bizi. <laughs>
O zaman ben alayım abi, isim vermeyeyim.
Atla atla atla. Araçta. Çok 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 adamlar daha almadan. Uçaklar geliyordu. Dört fişek baskını. Evet, özlediğimiz sahneler.
O özlediğimiz video başlığı.
Aynen.
<laughs>
Hadi bakayım. Oy ama güzel yerdeler ha harbiden. Orayı da uzaktan çok sıkıntı uzaktan da.
Abi o adamları aldırttık mı bitti ha. Uğraşamayız.
Hangar mı? Hangarsa yaklaşalım. Tamam sorun yok.
Hangar hangar.
Hani bir yakın geç bakayım. Yakın çek.
O zaman bir köpek balığı taktiği.
Ee...
Kardeşim arabalı yürüyüşler.
Durayım mı?
Vay şurama.
Baygın biri.
Beyler içeriye içeri içeri içeri. Bas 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 bas.
Arkandayım abi.
Kapının ağzından bir tanesi.
Bomba gelebilir kapıya.
Arka arka mı?
Beyler girdim.
Uy.
Ulan bir mermi atamadık. Oha.
Düşmanlara bak.
Flexible.
Beni bitirdiler.
Kim bitirdi abi?
Direkt seni bitirmeye mi oynamış?
Ne?
Bitirmeye oynamış.
Direkt beni bitirme oynadılar lan. İki tane baygın var burada. Beni bitirme oynadılar ya.
Aa.
Adamlar ne olacağını biliyorlarmış demek ki. Ha droplar geldi, üst üste geliyor. Ulan dördüncü kişinin drop'u. Neyse ona da çok çözmeyeceğim. <laughs>
Ha ya. Çatıya düşmesin. Bu arada buraya baskın kesin gelir abi.
Vallahi bu burada bilmiyorum. Ya bırakın gelsin, her şey var şu an. Hadi verdin o. Aa M iki yüz kırk dokuz mu? Neyse M iki yüz kırk dokuza mı çöksek ya? Abi şey yoksa. Groza gören oldu mu?
Yok abi.
Varsa alırım bu arada.
Kastı bu arada.
Alsanıza bak, diğeri de şuraya düştü.
Abi M iki yüz var, M K var.
Aldım. M, M iki yüz aldım ben. Bak şurada. Aldınız onu.
Ben aldım. Zaten dört tane. A V M çıktı mı? Güzel. Bu da bu, bu da ikinci A V M. İzle.
sekiz x ile birlikte verirse seviniriz.
Eyvallah.
Yok. Şimdi üç tanesine baktık.
Ya peki yok mu?
Dördüncü nerede?
üç.
Var mı sekizi?
Ee, sekizim yok. Diğer drop'u...
Atayım abi ben.
Ah burada tamam. Hadi bakayım. Groza senden çıkacak kardeşim.
Komp falan var.
Verdin o Groza'yı.
Ben ona baktım, M iki yüz M K var ya.
Aa, bu da mı ya? Neyse. No problem.
Abi sekiz atayım sana. Hah.
A altı lazım mı sana? Ha lazım.
Aynen.
Tamam.
Bir tane daha altı var ha solda. Alacaksan.
Sol. Nereye göre sol?
Şurada. Loot'ta. Loot'ta. Şurada. Uzun orada. Solunda hemen. M iki yüze mi geçsem ben de?
Tamam.
Ben de M iki yüze geçiyorum bu arada.
Okay. Okay bro. Abi nereden buldular ya bunu? Bu fişekleri. Ben okey.
Full M dört bıraktım abi.
Evet alan geldi. Biz basmasak kimse basmayacakmış. Bak kimse gelmedi ha.
altıyı aldın mı buradan? altı var burada.
Aldım aldım. Aldım, no problem.
Abi sanki bizi tutan var ha. Kastı çünkü.
Gel gel. Bence gelip bakmaları lazım.
Sende M iki yüz
Kask yelek falan kaldı ha.
on beş kişi var.
K M iki yüz kırk dokuz. Ev baskını gerektirir.
M iki yüz varsa sende sal abi bana. Araba öldü.
Harbi ya bak dönemedim ya.
Burası alan dışı kaldı bu arada. Bizim geçmemiz lazım bu köprülerden.
Hadi bakayım.
Ersin abi gelsin. Sıkıntı.
Gidelim mi? Beyler gidiyoruz.
Ay, o köprü karşıya geçmemiz lazım.
Tamam. Oo, şurası
O yakıt var mı Ufuk?
Var abi.
kesin dolu. İşaretlediğim yer var ya.
Abi ben sağdan gireceğim. Tepeye tutarsın.
Tamam.
Fişek atıldı. <laughs> Ya işe bak. Fişeğe direkt gidiyorum o zaman. İki tane atıldı.
Oha. Fişek yeri galiba.
Biz niye bulamıyoruz?
Bilmiyorum ama. Hiç kimse çıkmıyor ki abi. Nadir yani.
Ha, orası öyle. Nerede Ufuk tam olarak? Evde mi? Üç katta mı?
Dur abi şu, aynen aynen. Üç katlı.
Solda Toros var bu arada. Sol üst kat.
Abi fişek burada, adamlar da burada. Şurada biri.
Kardeşim çıkın ortaya. Nerede?
Merdivende gördüm. Dışarı çıktı. Tek kat.
Ha. Bak.
Ee? Bu neydi şimdi?
Bomba hasar verir oradaysa. Bilmiyorum.
Abi küçük odaya girmişti adam, orada olabilir.
Yo. Burada değil.
Ses var mı?
Oo. Ah! Patlat patlat. Ay! Gördün mü?
Ufuk gel kulübeye gel.
Tamam abi.
Abi ara.
Adam bug yapmış.
Aynen aynen.
Anladınız mı?
Gördüm gördüm. Patlattım ben direkt onu.
Oha! Bak duvar da burada. Ulan iki kişi patlamış olabilir mi?
Vallahi hiç bakmadım abi ona.
Neyse M iki yüz kırk dokuza devam böyle durumlar için. Oo beyler bu iki drop da aynı gelmiş ha. Groza ile A V M. Şu an Groza'yı düşünmeyeceğim.
Sen çık Ufuk A V M.
Hilelere karşı bu daha iyi gibi.
Sakin ol, sakin.
Kanka.
Efendim.
Ne yaptınız ya?
Öldü.
Aa, yargı mod on şu an.
altı tane fişek gördüm.
Belki hilelere denk geldik ya.
Burada olacaktı.
Aynen altı.
Ha, arada harcamışlar Serkan abi.
Aynen aynen. Kanki şu aracı görüyor musun? Adam içindeydi. Takım arkadaşını vurduk çıkmadı ha.
Arkadaşı kulübenin içindeydi abi, görmedin mi küçük odada?
Hile yaptı. Ha, evet evet.
Baygını gördün mü sen? Burada yok dedin.
Yok ben ayakta olan adamı dedim ya. Baygını biliyorum oraya girdiğini.
Ha. <laughs> Alan verdi on iki. Abi sayı çok iyi bu arada.
Evet bir dokuz kişi.
Küçük alan.
üç ekip var en az. Evet biri gidiyor.
Aa aracı patlatmışlar.
Yuh lan. Ne oldu buna ya?
Fury dolu abi zaten alan onlara vermiş.
Aa bak çıktılar yola. Sol ev yola çıktı.
Araç patlamamış ama abi durumu çok kötü.
O köprüden. Ay boş ver ya gel.
Ya Ufuk. <laughs>
Bu vahim ya, bizi bitirir o.
Buzun arkasında çatıda adam var.
Evet. O göstermez kendine ha. Oraya kafa gelebilir. Bak şimdi arkadan araç çıkacak. Köprüden geçip bu tarafa gelecek.
Nerede abi araç? Biz sol aşağıda mı oynasak ya?
Köprüden geçip gelecek buraya.
Nerede oynayalım?
Ee, bir bakalım şöyle.
O bizim arkadan da gelebilir ha. Alan içi biraz.
Yok gitti ya, gördüm ben. Araçla gitti o tarafa doğru.
Şurada.
O.
Diğer köprüde.
Aynen oradan bir geçip bence buraya bir kafa atar ya. Biz de yakın duralım. Ekmek düşebilir buradan bize.
Ya buradan gelirsen niye oradan orayı kullanıyorsun ki, ben onu anlamadım. Şu aşağı kullan abi.
Anlamadın mı harbiden?
Yo yo gel gel buraya gel. <laughs> Burada yaklaşırız yani.
Ben adamlara bakıyorum ya.
Ha.
Aynen. Ya zaten var ya her türlü buraya verecek alan ya.
Bence de.
Orada bir kişi olabilir mi?
Olabilir. Olabilir. O da orada yatıyor kesin.
Nerede?
Şunun arkasında.
Çatıda abi, bunun arkasında.
Ben oraya bir tane salladım ama. Aşağı mı atladı acaba?
Ona da patla ama. Evet arka burada. Üç katlı sanki ama. Tam sesini alamadım.
Ya öndeki şey sandım.
Canın yok.
Oyna abi. Merdiven. Neredesin abi sen?
Adam çatıya mı çıkacak?
Baba ya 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 yukarıda.
Bekliyorum.
El gözüküyor abi.
Bu.
Ufuk.
<laughs> Ya şuradan çatıya
Yanmayız ya.
Abi şuradan.
çıkılıyor da. Bilemedim ya, ben bir ara çıktım bak.
Ben fake vereyim abi, sen sık. Allah bu neymiş?
Aa gel gel bak burası değilmiş.
Oo orası süper.
Çatıda. <laughs> Çatıda çatıda.
Bakıyorum abi adama.
M K tutuyor, dikkat et.
Hmm, nasıl bekliyor?
Ha.
Şu merdiveni tutsa çıkarmaz da.
Evet bir buggy gördüm.
Bence de çıkaramaz. Bir şey. Bir tane araba dörtlü galiba abi. Kimse gözükmüyor.
Beyler altı kişi var. O ne ya? O zaman aşağıda mı bu araç?
Hain pusu.
Aşağıdan geliyordu. Zaten normal.
Buggy ne yaptı? Buggy orada duruyor ama.
Bunlar şurada bir yerde abi.
Aha.
Abi şunu vursana Ersel.
Kız.
Bak kesin burada bir yerde.
Tam alt.
Burada da var abi.
Aynen. Oo, bir tık sağında da var.
Yemedi mi kanka o?
Yok. Yemedi, şu an göremiyorum.
Body shot.
Evet bir batı çatı vardı aslında da. Kardeşim alan dışısın sanki, öyle görüyorum.
Abi şuradakine bak. <laughs> Ya Ersin abi görüyor musun onu? Allah. Neyse alıyor. Ne? Ya saçma sapan oyun ya.
Tamam.
Aa. Ayrı ekiplermiş.
Oy.
Oha, body'ye düşmedi.
Şurada bir tane adam var. Buzda.
Lan nereye gittin? Aa.
Kanka soldakini al.
Yapma be.
Bir saniye lan.
Ya nasıl ölmüyorsun? Bana düştü ya.
Buraya gel, buraya gel, buraya gel.
Öldü kanka. Öldü.
Headshot yedi ya.
Abi alan dışıyız. Aa o da, o da mı
Son bir.
Öl ölecek.
öldü? Aa ben
Altısı da Türk ekip ya. Hepsi Türk ekip. Hepsi de Allah'ını öldü.